Merhaba sevgili dostlar. Bağ evinde mutfak dolaplarımızı, kütüphanemizi ve daha sonra da banyoda hazırlanmış olan banyo dolaplarını boyayacağız. E, ham ağaç üzerine mat vernik likör kullandık bu dolaplarda. Görmüş olduğunuz M D F dolaplarımızı Işın Mumcu Artisan Chalk Paint serimiz ile boyamaya başlayacağız. Hiç astar atmadık bu yüzeye. Direkt olarak kullanacağız boyayı. Tek katta boyayacağız ve dört saat sonra üzerine likör vernik atacağız. Ee, yeterli bir miktarda bir boya ama, e, maalesef, e, uzaktayız ve elimizdeki boyanın yetmesini de istiyoruz. Ben bir parça içine likör vernik atacağım ve elimizdeki Karabağ'da bu kadar ve geniş bir alan boyayacağımız için yetmeme ihtimaline karşı hem boyayı biraz çoğaltacağım hem de vernikli boya elde edeceğim. Peki ne yapacağım? Verniğimi açtım. Karıştırıyorum köpürtmeden. Bir tahta kaşık var elimde gördüğünüz gibi. Aşağı yukarı bu bir fincan Türk kahvesine bedel miktar. Ve boyanın tamamı dört nokta iki kilogram. Bu dört nokta iki kilogram boyanın içine bir, e, bir kaşık, bir kahve fincanı miktarı likör verniği atıyorum. İsterseniz yakından alalım bu, bu görüntüyü. Böylece vernikli boya elde ediyorum. İki kaşık likör vernik atacağım. Dört kaşık atabilirim ama dört kaşık atmak istemiyorum. Çünkü bunu çok çok attıkça kapatıcılık özelliğini de azaltırsınız boyanın. O yüzden fazla atmayınız lütfen. Siz kendiniz yaparken karıştıracağız ve bir miktarda su katacağız içerisine. Bunu biraz koyulaştırır, macun kıvamına getirir. Bu kadar macun kıvamıyla boyamak çok güçleşir. O yüzden dört nokta iki kilogramın içine bir su bardağı suyu ilave ederiz ve karıştırırız. Klasik bir iki yüz elli mililitre su bardağı kafi gelecektir boyaya. Bu şekilde karıştırıp suyun üst, e, bu üzerinde olan su mutlaka boyaya karışmalıdır. Üstten üstten karıştırırsanız boyanın içine girmesini sağlarsınız. Suyu mutlaka aşağıya ittirmelisiniz. Böyle üstü sulu, suluyken boyamaya çalışırsanız dalgalı olur. Karış, tam karışma sağlanmadığı için homojen bir karışım olmalıdır. Şimdi Daima kabından kullanmanızı tavsiye ediyorum. Önce M D F olan yüzeye sürüyorum. Tek katta nasıl boyadığımızı görelim. Ortaya sürdüm boyayı. Ortaya sürdüğüm boyayı boyamaya çalışmadan sağa sola, yönü hiç önemli değil, boyayı dağıtacak şekilde yüzeye sürüyorum. Bastıra bastıra uyguluyorum bunu. Boya şurada çok fazla. Şu an, e, üzerinden gidip geldiğim yerde. Gidip gidip oradan boya alıp boyanmamış yüzeye boyayı götürüyorum. İnce sürmüyorum. Kalın sürüyorum. Özellikle kıyı ve kenar köşelere güzel sürmeliyim boyayı. Çünkü buralar, e, boya çok kapatıcı olduğu için, e, boyandı zannedebilirsiniz. İnce sürerseniz vernik atarken sıyrılır. Sıyrılmasın diye bu kıyı kenar köşeler, özellikle sivri kısımlar iyi, ver, iyi boyanmalıdır. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yoksa e, vernik atarken boya sıyrılacağı için tekrar boyamak zorunda kalabilirsiniz. Bakın önce kulpun kenarlarını boy, e, vernik boyadım, özür dilerim. E, bakın bu kenarı çevirip bu ucu getiriyorum ki kulpa rahatça yanaşabileyim diye. Siz de bu matematiğe boya yaparken lütfen dikkat ediniz. Kulp kenarlarında izli boya yapmamak için şurada boya fazlalığı var. Bu fazlalığı da alalım. Birikinti gibi durmasın. Boyadığımız yüzeyin, e, eşit dağılımını gördükten sonra tarama yapacağız. Tarama yaparken en önemli husus şu. Yavaş ol, bastırma. Demin bastıra bastıra boyayı dağıtmıştık. Şimdi bastırmadan yavaşça ve orta bir yerde, böyle ortada kaldırmadan yavaşça tarama yapıyoruz. Bir, iki, ikinci şeride geçiyoruz. Hiç bastırmıyoruz. Rulo kendisi hareket ediyor. Tarama yapıyoruz. Boyanmamış yer varsa üstünden birkaç kere gidebilirsiniz. Hiç bastırmıyorum. Sadece ruloyu hareket ettiriyorum. Aşağıdan yukarıya kadar tam tur yaptırıyorum. Sıfırlıyorum.
Yarım bırakmıyorum. Ortada bir yerde yarım bırakmıyorum. Aşağı kadar mutlaka iniyorum. Ee, ben bir hata yaptım. Bir hata yaptım boyama yaparken. Bu hatamı da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü önemli bir detay bu. Ee, çok fazla kendinize güvenince hata da yapabiliyorsunuz. Ee, yüzeyin üzerine boyayı sürdüm. Sürdükten sonra burası boyalı bir yüzeydi. Ham M D F olan kısmı boyamaya karar verdim. Sürdüğüm boya burada kurudu. Ben bu dolabı boyadım, bu kapağı boyadım. Bu kapağı boyarken bu boya burada kurudu. Kuruyunca tekrar bu kapağa döndüğümde kurumuş olan boyanın üstünden o boyayı dağıtamadım. Dağıtamadığım için de içinde görüyorsunuz burada bir hare iz kaldı. Peki bu hatayı sonra nasıl düzelteceğim onu anlatacağım. Bu hatayı düzeltmenin en kolay yolu şu. Biraz daha sulu bir boya hazırlayıp bittikten sonra, tüm boyama işleminiz bittikten sonra bir kat üstünden geçmek. Ee, ikinci bir yöntem, ikinci bir durum şu. Boya yaparken dalgalanmalar göreceksiniz yaptıktan sonra. Bu kuruma aşamaları bunlar. Bazı yer biraz daha koyu, bazı yer biraz daha açık gibi duruyor bakın. E, boyanın çok olduğu yerler, e, özellikle kıyı kenar köşelere boya fazla sürün ki boya sıyrılmasın diyoruz biz vernik atarken. Boyayı kalın sürdüğümüz yerler biraz daha geç kuruyor. İnce sürdüğümüz yerler biraz daha çabuk kuruyor. Bu dalgalanma sizi endişe, e, endişelenmenize sebebiyet verebilir. Önemli olan e, boyadıktan sonra net bir şekilde bırakıp diğer tarafa geçmek. Boyadığınız anda alttaki yüzey görünmüyorsa, net, e, eşit bir şekilde dağıtmışsanız hiç sorun yok. Diğer kapağa geçin. Aradan zaman geçtikten sonra bu dalgalanmalar, bu gördüğünüz dalgalanmalar kuruma emaresidir. E, endişe etmeyin, kurumasını bekleyin. Minimum dört ya da beş saat bekledikten sonra boyanın sabitlenmesi gerekiyor. Bu şart ve üzerine likör mat verniğimiz, çizilmez mat verniğimiz ya da parlak dış ve iç mekan verniğimiz olan verniğimizi kullanmalısınız. Mutfak dolaplarında bu iki verniği özellikle tavsiye ediyoruz. Mutfak dolaplarında wax kullanmayınız.